Bu saldırı herhangi bir partiye değil, Türk demokrasisine ve Türkiye'ye yapılmış bir saldırıdır. Bu çok net olarak bir kere bunu tespit etmek lazım. Buradan ben bir kere daha dayanışma ifade ediyorum. Yani bütün parti, hangi partiye yapılmış olmuş olsaydı aynı şeyi söylerdim. HDP'nin, MHP'nin ya da CHP'nin biz rekabet ederiz ama güvenliği hepimizin meselesidir ve dediğim gibi bu bir siyasi partiye değil, Türk demokrasisine yapılan bir saldırıdır. Tabii nihai araştırmalar yapılıyor ama açık bir şekilde bir sabotaj, bir provokasyon, bir şiddet olayıyla karşı karşıyayız. Kirli bir el var burada. Bu kirli eli deşifre etmek lazım. Valiliğe niye bu şeyler, yani bu konuda güven, herhangi bir aksam olup olmadığı ihmal konusunda açık bir şekilde konuştum. Yani birinci öncelik vatandaşlarımızın sağlığıysa, ikinci öncelik bu işin arkasındaki gücü veya kimse onu çıkarmaksa, üçüncüsü ve bunlar kadar önemli önceliğimiz pazar günü millet iradesini ortaya çıkartacak ve hiç şüphe götürmeden bu iradenin sandığa yansımasını sağlayacak şekilde herkesin soğukkanlılıkla seçime gitmesi. Sonrasını hep beraber millet neyi takdir ederse herkes ona razı olacak. Olay olur olmaz. Mehdi Bey'e söyledim. Siz arayın. Benim, çünkü ben şeye çıkıyordum. Yani mitinge çıkıyordum. Benim adıma hem taziyemize hem de ben de görüşmek istiyorum. Bir uygun bir şekilde bir telefon görüşmesi ayarlayın dedim. Özel sekreteriyle müsait değil, toplantıda gibi şeylerle Mehdi Bey'e dönmemişler. Onun üzerine bizzat ben aradım. Kilis mitingi bitince herhalde dönecek vakti olurdu diye düşünüyorum. Yani nihayetinde ülkenin başbakanı, cumhurbaşkanı arıyor. Yani bunu burada da dayanışma için arıyoruz.